Hani baktığımız zaman kağıtların birçoğu yatırımcıları gerçekten üzüyor. Ben ama gene de enerjisiz olacağını düşünmüyorum bir portföyün. Yani burada enerji kağıdı seçmek çok zor olduğu için bazen çok basitçe özetliyorum. İşte Galata Wind'de Sayas'tan biridir. Çünkü hepsini alın demek istiyorum aslında dinamik olarak ama yer sınırlı. Hani o yüzden ben şöyle burayı özetleyeyim. Bir kere bu senenin hikayesindeki önemli nokta şurası. Özellikle üretim faktöründeki şirketlerden bir tanesi elinizde olsun. Birinci denklem bu. İşte Enerjisa burada ortaya çıkıyor bence ki güzel bir hareketlilik de geldi. Özellikle temettü dönemlerinden kaynaklı olarak da Enerjisa tarafında bir miktarda hareketliliğin devamını bekleyebiliriz. Bu senenin güçlü kağıtlarından biri olmaya devam ediyor. 57'nin üzerinde kaldıkça da daha da güçlenecektir. Burada benim hedefim ilk hamlede 72'lere doğru hareketin devam etmesi. Güçlü bir kağıt. Bu sene özellikle bu dinamikleri gösterebilir. Bunun yanı sıra bence Astor Gesan denkleminden bir tanesi elde bulundurulsun. Bu şirketler gerçekten farklı denklemlerde devam ediyor. Yani şöyle de karma yapılabilir burada. Bir tarafta Astor tutulup diğer tarafta Europower yani işin içerisinde tutulabilir. Biraz enerjide sepette gitmek lazım. Sayas Galata Wind denklemi orta uzun vade için biriktirilmesi gereken kağıtlar olduğunu düşünüyorum. İkisi birden de olabilir.
<clears throat>
Rüzgarda ikisini aynı yerde sayıyorum. İkisi farklı iş yapıyor ama sadece kağıdı azaltmak için ikisinden biri diyorum.
Hı hı.
Bunun da farkındayım ama gerçekten çok fazla kağıt oluyor sonra. Hani o yüzden de kontrolü sağlamak için. Bence böyle bir denklemde enerji takip edilmeye devam edilmeli. Burada daha ucuz kalan kağıtlar da var. Yani ben Aksen'de de bir potansiyel olduğunu düşünüyorum artık bu sene onun senesi. Ama gerçekten enerjide yayılmak biraz daha zor.
Riskli.
Burada bence olmazsa olmaz kağıtlar. Artık 57'nin üstünde enerjisi. Eskiden şeyi söylüyordum ya, alsam mı almasam mı, potansiyeli var ama diyordum ama bu senenin dağıtım hikayelerinden bir tanesi Enerjisa güçlü duruyor. O yüzden Enerjisa bence işin içerisinde olmalı. Gesan ya da Astor'dan biri. Bunun yanı sıra Europower'la çeşitlendirilebilir. Galata Wind, Sayas mutlaka gene elde bulundurulması gereken yapılar. Böyle 3-4 kağıtla enerji tarafı geçiştirilebilir. Bu senenin bence hikayelerinden biri de son dönemde çok göz ardı ettiğimiz petrokimya tarafında gene güzel bir hareket geldi.